Final gününde kızarmış güllaçlarla karşınızdayız. Çok merak ediyorum. Hiç yemedim kızarmış güllaç. Çok güzel bir şeymiş kızarmış güllaç. Aynı aşama olarak e, ıslatıp sonra yumurtaya bulayıp kızarttılar. Bay ekmek kadayıfı gibi bir tadı olmuş. Çok iyi kızartmış, bulamış belli ki panelemiş. Güzel de ıslanmış. O önceki aşamasını da bence güzel yapmış. Bir tık kalın, hani ağır bir tadı var. Onun dışında bence mükemmel. Yani yağ da çekmemiş. Şahane olmuş bu tabak. Şaşırdım yani. İkinci tabağımız. Bu da çok güzel olmuş. Bunun şerbeti bence bir tık daha kaynamalıydı. Böyle bir hafiflik var şerbetin tadında. Güllacını çok iyi ıslatmış. Çok iyi panelemiş. Keşke biraz daha iyi kızartsaymış. Böyle iyice altın rengi yapsaymış. İnanın ki çok hoş. Hatta bunun sarması bire göre daha iyi. Ama bunda da e, kızartma sorunu var. Çok güzelmiş ya. Vallahi deneyin bu akşam. Güvenin bana. Bayağı hoş olmuş. Üçüncü tabağımız. Bu üç tabaktan en güzeli olmuş. Şerbeti böyle foşur foşur <laughs> çekmiş. Şerbetin tadı çok iyi. Panelenmesi ve kızarması çok iyi derece olarak. Ee, önceki aşamasında da güzel ıslatmış güllaçlarını. Hiç sertlik yok. Mükemmel. Valla üçte üç çok güzel tabaklar var karşımda. Nasıl puanlayacağız bugün? Eyvah eyvah. Son tabağım. Tam diyordum ki kime bir vereceğim, nasıl kullanacağım biri. O beni yormadan karşıma çıktı. Bu bile birlik değil. Görüntüsüne bakmayın, tadı çok güzel. Ee, bir tık az ıslanmış içinin güllacı. Hafif e, kuru kalmış. Daha da ıslanmaz bu, durdukça ıslanır mı diyeceğim. Sanmıyorum. Kalın olmuş ve siz de görüyorsunuz fazla kızarmış. Yanık kokusu yok. Bence bu bile birlik değil. Dörtte dört. Tebrik ediyorum bütün kızları ve şefimizi seçiminden dolayı. Güzel bir final tatlısıyla karşınızdayız. Çok değil, dört tadım sonra on altın bilezikte sahibini buluyor. Hadi ilk puanlar benden. Birinci tabak dört puan. Çok iyiydi.
İkinci tabak ondan böyle bir tık daha zayıftı. Üç verelim. Üçüncü tabak yıldız gibi parlıyor. Her şeyiyle çok güzel. Beş puan. Ve bu garibim de <laughs> maalesef bir puan. İçlerinde en zayıf halka dördüncü tabak. Açmaya başlayalım. Final gününde bakalım kimlere kaç puan gitmiş. Önce üç puan. Kim bugüne üç puanla başlıyor? Bugün çok önemli bir gün. Yeşim. Hayret, normalden daha az kızartmış Yeşim. Daha kızartsa daha güzel olurdu. Bakalım burada dört puan kime gitmiş, onu da bulalım. İkinci en yüksek puan finalde kimin oluyor acaba? Aleyna. Hmm, bak sen. Şimdi burada Gözde'miz ve Tuğba'mız kaldı. Acaba hangisi kaptı puanı? Güllacın ıslanmasıyla, kızarmasıyla en öne çıkan tabak bu tabak. Tuğba'nın mı, Gözde'nin mi? Hadi bakalım. Tuğba, şu zannettim Tuğba'yı, biliyor musunuz? Böyle bir tık fazla yanmış görünce genelde Tuğba yapar bu işleri. Gözde şaşırttı. Ay şekerim, ayaklarınızı uzatın. Battaniyeyi de böyle sarın her tarafınıza ve günün tadını çıkarın. Çünkü bugün final. Çünkü sıra kayınvalidelerde.